Ya tarağına sıçacağım.
Yarram.
Tarağını ver, iki dakika tarağı vereceğim ben saçımı yapacağım.
Vermem oğlum ya. Ne yapacağım?
Ne yap ne, ne yapacağım? Tarak ne yapılır? Tarak sikimi tarayacağım, tıraş edeceğim şeyi ver.
Vermem abi.
Saçımı şey edeceğim tarakla.
Vallahi vermem tarak.
Tarağının kolunu sikimen. Tarağı bana ver.
Vermem.
Tarağımı ver lan. Ta, tarağımı ver bana. Tarağımı ver.
Tarak senin değil ki salak benim.
Tamam tarağı ver. Azıcık kullanak ya. Sanki beş milyonluk tarak, altın tarak sanki hep tılları böyle böyle altın hep. Ver ben onları.
Altın değil de amına koyayım. Benim kişisel eşyam o.
Ne benim kişisel şey, benim kişisel şeylerle bütün bütün kullanan Allah şeydim bir şeydim.
Git amına kafanı yıka gel on beş kere.
on beş, on beşe kafamı yıkasam ben onu bayılırım lan.
Git on beş kere kafanı yıka gel, ondan sana vereyim.
Ben on beşe kafamı yıkasam bayılırım oğlum. on beşe kafayı yıkamıyorum lan, ben kendim banyoya gittiğimde on beşe kafamı yıkamıyorum.
Sen beni duyuyor musun? on beş kere kafanı yıka gel.
Ben kafamı on beş kere bile yıkamıyorum ben. on beş kaşığı nasıl şey yapacağım?
Hayır bu havada amına koyayım dışarıda kar yağıyor. Bir yere gidemeyeceksin. Niye saçlarını yapıyorsun?
Yapacağım şimdi. O, o benim, o benim fantezi zevk.
Hayır iddiayı iddiacı dayıya gidiyorsun amına koyayım. Onu, ona güzel mi gözükmek istiyorsun? Ne amacın ne?
O benim fantezi zevkim hadi. Hadi Engin bak bombastik cimastik yaparım sana hadi.
<laughs> Bombastik jimnastik yapacaksın. Dur amına koyayım piçi.
Hadi bak sana şınav çektiririm Engin.
Ne şınav?
Hadi Engin.
Bünyamin seni öyle bir sikerim ki kulakları şınav çeker.
Aa, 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 kadın, kadın abi şu kulaklarına nasıl şınav çekiyor ya? Bunlar nasıl şınav çekiyor lan? Emre sen biliyor musun Emre? Sen biliyor musun Emre? Bilmiyorum ben de bilmiyorum. Nasıl şınav çekiyor?
<laughs> Nasıl şınav çekiyor mu?
Nasıl şınav çekiyor?
Bak bir sikiyi seni nasıl kulakları şınav çekiyor gör.
Aa, valla benim kulaklarına şınav çekmiyor hiç bilmiyor. Vallahi hiç bilmiyor. En son bir de
Evet, Bursa'nın güzeli. Ne demek istiyorsun?
en son bir de falan kalıyor böyle pırt pırt diye düşüyor.
Sen şimdi tarağı ne yapacaksın? Onu anlat bakayım. Tarakla ne yapacaksın?
Tarakla ne yapılıyor? Aşama aşama değil. Tarakla önce saçımızı şey yapacağız, yapacağız. Sonra bıyıklarımızı tarayacağız.
He.
Cücüğümüzü tarayacağız.
Yarram ben yarak verir sana. He. Devam.
Tarayacağız böyle kendimizi böyle hep piç piç yapacağız. Piç piç ne lan?
He.
Onu yapmayacağız.
<laughs> Amına koydum Kamil'i.
Saçı falan tarayacağız. Sonra iç, iç, içimiz bit.
Sikerim hadi görüşürüz.